Eskiden karnımız acıkana kadar dışarılarda oynardık. Şimdi ise telefonlarımızın şarjı, tabletlerimizin şarjı bitene kadar
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
koltuğumuza oturalım. Evet. Koltuğumuza oturalım abi. Hava soğuk. Ulan ben eskiden karizmatiktim ya. Yemin şu an var ya psikopat gibiyim. Şuna bak arkadaş ya. Eskiden böyle saçlarımı böyle wax sürüyordum, spreyler sıkıyordum. Ama şimdi o eski halimden eser yok şimdi, ızdırap içinde. Neyse bu, bu kötü sesimle sizin kulaklarınızı hiç ağrıtmaya niyetim yok. Yani böyle idle'de bir kafam işte kendi tıraş makinemle üçe falan vuruyorum işte. Yani bu şekilde bir galiba psikopat olmuş olabilirim ya. Evet, galiba psikopat olmuş olabilirim. Bugün görüyorsunuz zaten. Fragmanı da izlediniz. Gerçi bu videoyu daha fragman yayınlanmadan önce çekiyorum ama fragman bu videodan her türlü daha önce yayınlanacak yani. Buradan Nazım Zeki Uysal, Nazım abiye de selamlarımı iletiyorum. Umarım bu videoları görür, yine yorum yapar. Belki yolda falan olur, görmeyebilir de canı sağ olsun. Daha önceki F max videomuza yorum atıp bizi mutlu etmişti. Nazım abi kralsın, reissin, seviliyorsun. F Max'i sevdiren adam Nazım Zeki Uysal. <laughs> Evet ya, başlayalım yavaştan yani yapacak başka bir şeyimiz yok. Ben her zamanki gibi takayım şunu. <laughs> Gerçekçi de her şey gerçekçi olacak. Birkaç update güncelleme daha getirdim gerçekçi. Onları da bu videoda işte test edeceğiz, bilmiyorum yani. Bir şeyler bir şeyler olacak. Bir önceki bölüm sanırsam beş yüz like'a, yani beş yüz beğeniye yaklaştı ve üç bin izlenmeyi geçti. İnşallah bu videoda güzel izlenir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum ve hala abone değilseniz de abone olup bana destek olmuş olabilirsiniz abi. Bu şekilde ha böyle şey yapayım bunu. Böyle Gargamel gibi böyle size böyle konuşayım böyle. Şuna bu nedir böyle ya? Şu kulaklıklar birbirine dolanıyor ya, ben bu huyunu hiç sevmiyorum. Ben fazla boş yaptım yine ya ben. Hadi videoya girelim hadi. Bir de hava birazcık kapalı. Dün akşamdan beri böyle rüzgarlar bayağı bir esiyor. Yağmurlar atıştırıyor. Umarım green screen güzel bir şekilde bunu ayarlarız diye düşünüyorum. Yani inşallah, şu anda temennim bu. Neyse videoya girecektim, pardon. Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki'deyiz ve Gerçekçinin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümdeki konuğumuz Nazım Zeki Uysal, yani Nazım abinin Ford F max. Arkadaşlar gerçekten çok şık ve güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim. F Max'i bize sevdiren koca yürekli adam Nazım Zeki Uysal. Nazım abiye de buradan selamlarımı iletiyorum. Gerçekten çok iyi bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde aracı ben size dıştan da göstereyim. Arkadaki dorsemiz de krom bu arada. Yani birebir gerçeğe yakın yapmaya çalıştım. Tabii ki eksikliklerimiz var ama o kadar sıkıntı olacak bir şey değil yani. Şu şekilde plakamız da elli beş L N beş yüz. Nazım abi arabayı getirdi. O şu an dinleniyor. Ben de onun yerine şu an Edirne'ye gidip geleceğim abi. Şu şekilde ben size aracı göstereyim. Gerçekten çok şık ve kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Araç mod, harita mod, fizik modu var mod, aksesuarlar mod, mod demeye geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Açıklama kısmında hepsinin indirme linki olacak. T R Extended Map'teyiz bu arada. Onu da söylemiş olurum. Şu şekilde markete yükümüzü boşalttık.
Devam edeceğiz abi. Gerçekten çok güzel ve şık olduğunu söyleyebilirim. Fazla lafı uzatmayalım, hemen içeri geçelim. Bu videoda da yine anlatacak hikayelerimiz, anlarımız var. Onlardan da bahsedeceğiz ama öncelikle bir yola çıkmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek de marşımıza basalım abi. Bugün gördüğünüz üzere yanımızda falan hiç kimse yok yani, tekiz. Edirne'ye doğru gideceğiz. Sanayiye uğramamız gerekiyor. Sonra sanayiden sonra işte Edirne'ye yardırıp gideceğiz abi. Şu şekilde yavaştan Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yola çıkalım. Ekstra olarak fizik modu var dediğim gibi. Hani açıklama kısmında hepsini indirme linkini bulacaksınız. Hani bunda bir arkadaş önermişti. Abi gerçekçiye fizik modu bayağı iyi olur diye. Onun da o önerisini dikkate aldım ve fizik modunu kurdum ve araç gerçekten bayağı güzel yaylanıyor gördüğünüz üzere. Ulan geçen de burada bir araba vardı. Bu arabanın yüzünden zor girdim ya. Yemin ediyorum iyi ki boş. Bakın burada BİM var. Şu şekilde hemen yola çıkalım abi, bir sinyalimizi verelim. Evet, gelen giden yok. Yavaştan şöyle kendimizi yola atalım abi. Şu navigasyonun yerini değiştirdim. Fragmanda o navigasyonun yeri birazcık üstteydi. Onu birazcık daha göze batmasın diye böyle aşağılara falan bir yerlere aldım. Bakın şu peçete de var. Bu peçetenin anlamını Nazım Zeki Uysal, yani Nazım abi izleyenler bilir. Artı beş beygir demek istiyorum. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Ya ben iyiyim Allah'a şükür. Böyle devam ediyoruz işte, hani gerçekçi. Bu arada şey demek istiyorum, yani şu an bu videoyu çektiğim gün itibariyle daha fragmanı bile yayınlamadım. Muhtemelen yarın falan fragman yayınlanacak. Ondan bir gün sonra veya iki gün sonra da işte gerçekçinin yeni bölümü gelecek inşallah. Yine dediğim gibi anlarımız, hikayelerimiz var. Onlardan da konuşacağız. Ama öncelikle bir yola çıkmamız lazım abi. Bu şekilde var mı gelen giden yok. Şu yakınlarda bir sanayi sitesi var. Sanayi sitesine gitmek istiyorum. Çünkü orada bir işimiz var. Hani o işi hallettikten sonra zaten Edirne'ye yardırıp gideceğiz abi. Bu videodaki hikayelerimiz, anlarımız genelde çocukluktan olacak yine. Abi eskiden hani mahalle ortamı dediğimiz ortamlar gerçekten bayağı iyiydi. Yani gerçekten güzel ortamlardı. Hani şöyle bir söz var ya, eskiden karnımız acıkana kadar dışarılarda oynardık. Şimdi ise telefonlarımızın şarjı, tabletlerimizin şarjı bitene kadar oynuyoruz diyor ya. Vay be. Evet, sanayi sitesine girişimizi yapacağız. Sanayi sitesinden çıkarız işte, böyle anlarımız, hikayelerimiz, bir şeylerden bahsederiz. Şu şekilde sinyalimizi vermek istiyorum ben. Şuradan şöyle güzelce dönelim. Umarım seviyorsunuz bu seriyi ya. Zaten sevdiğinizi belli ediyorsunuz. Like sayıları, yani beğeni sayıları, izlenme sayıları gerçekten çok iyi. Hani hepiniz sağ olun, var olun ya. Gerçekçi serimiz gerçekten çok iyi izleniyor. Şu şekilde abi fiziklere bak be. Vallahi ben böyle gerçekçi şeyleri çok seviyorum ya. Şu şekilde size de bir selam vereyim. Aman korkmayın ha. Vallahi korkup yerinizden zıplarsınız var ya, bu da gerçekten hiç hoş olmaz.
Evet, sanayi sitesine girmiş bulunmaktayız. Bir şirket var. Oraya uğrayacağız. Orayla konuşacağız işte, bir şeyler olursa. Ondan sonra işte çıkacağız Edirne'ye doğru yardırıp gideceğiz abi. Bu şekilde şuradan da güzelce bir dönelim. Abi T R Extended Map gerçekten çok iyi. Şu yapılara bak ya. Gerçekten bayağı iyi ve gerçekçi. Yani şu biraz dıştan göstereyim yani. Gerçekten çok hoş ya. Valla gerçekten çok hoş ya. Bak şimdi bak. Senin canını yerim be. Çok gerçekçi değil mi arkadaşlar ya? Vallahi çok gerçekçi ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi anlarımızı, hikayelerimizi anlatacağız dediğim gibi ama işte öncelikle buradan bir çıkmamız lazım. Şurada bir işimizi halledip buradan bir çıkmamız lazım abi. Abi şu ne yaylanıyor mübarek, sen ne yaylanıyorsun ya? Evet, buradan da sağa döneceğiz. Bu şekilde tabelaya mabelaya bir yerlere takmadan. Evet, şirket burası. Şurada bir sağa çekelim. Şirketle bir konuşalım bakalım ne oluyor ne bitiyor. Şu şekilde dörtlerimizi yakalım abi. Evet arkadaşlar, biz şöyle bir duralım. Şu şekilde kontak açık kalsın, zaten geleceğim biraz sonra hemen. Tamam tamam, ben akşam üzeri Edirne'den dönüşte uğrarım ya, sıkıntı yok. Selam söyle, uğradı de dönüşte uğrayacak de sen ona öyle de. Hadi eyvallah, görüşürüz. Evet arkadaşlar, patron yokmuş da dönüşte uğrayacağız ya, yapacak bir şey yok. Biz hemen şu şekilde yavaştan yola çıkalım abi, yerimize yerleşelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Edirne'ye doğru yolculuğumuz başlıyor. Kazamız mübarek olsun. Allah utandırmasın demek istiyorum. Nazım abinin aracıyla güzel bir F-Max'imizle yolculuğumuz devam ediyor abi. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bize destek olabilirsiniz. Şu şekilde şuradan güzelce bir gidelim abi. Şurada birazcık yavaşlayalım. Evet, burada bir çalışma gibi bir şey var ya. Vallahi burada da bir çalışma gibi bir şey var. Burası işte Silivri Sanayi Sitesi. Şu an buradan çıkacağız işte Edirne'ye doğru yardırıp basıp gideceğiz ya. Şuradan şöyle sinyalimizi verelim abi. Var mı gelen giden yok. Evet, çocukluk anlarımızla başlayalım. Abi ben niye gidemiyorum?
Ha gayret. Böyle bir tutukluk yaptı ve korktum yani. Nazım abinin aracını bozmayalım yani. Videonun başlığı Nazım abinin aracını bozdum olmasın yani. Şimdi arkadaşlar hani eskilerden dediğim gibi bahsedeceğiz yine. Abi eskiden misket veya enek artık her ne derseniz oynuyor muydunuz? Ben oynuyordum. Hani bayağı bir yani bayağı bir çok oynuyordum hatta. Hani böyle eneklerle böyle milleti yenmeye çalışıyorduk. Yenenin böyle onun eneğini alıyordu. Böyle tuhaf tuhaf şeylerdi yani. Bizim mahallenin yolu topraktı. Toprak olduğu için hani böyle kuyu açıyorduk işte. O kuyuya ilk giren işte diğerlerinin eneğini alıyordu işte. Abi bizim mahalleye bir gün asfalt yapıldı. Asfalt yapılınca bizim kuyunun üstünü kapattılar. Aga be. Düşünsen oğlum bir eğlencemiz var. Bir eğlencemizi kapatıyorlar. Sonra biz arkadaşlarla düşündük ki ulan ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Sonra herkes evinden bir tane kazma gibi bir şey getirdi. Belediyenin yaptığı asfaltı eşmeye başladık abi. Böyle bildiğin eşiyoruz yani ama o kadar şey değil. Böyle ufak yani bir misket içine böyle hani böyle misket deliği gibi diyeyim ben size. O kadar eşmeye başladık abi. Böyle zor uğraşlarımız, çabalamalarımız sonucunda o eşme işlemini bitirdik. Ve kendimize bir tane misket oynamaya çukur yapmıştık. Bayağı da güzel olmuştu ya. Bayağı da abi sen dayı sen hayırdır ya. Hayırdır ha? İndir camı, indir camı. Allah Allah. Allah Allah, çıldırırsın yemin ediyorum ya. Burada hikayelerimizi dağıttılar, konuyu mahvettiler ya. Neyse nerede kalmıştık? Hani böyle o deliği açtık işte, böyle güzel yine misket oynamaya devam etmiştik. Bayağı da güzel olmuştu. Siz hiç Luna Park'a gittiniz mi? Bizim bu Erbaa'ya ara sıra böyle yazları böyle Luna Park geliyordu. Böyle ana yolun kenarlarına falan kuruyorlardı. Hani böyle adamlar geçici böyle, anladın mı? Hani yazın kuruyorlar, kışın yüklüyorlar, geri götürüyorlardı. Abi Luna Park'a gitmiştik biz. Ablamgil, annemgil falan işte. Ben gondola binmiştim. Tabii hangi akla hizmetse artık ben gondola biniyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah, bu nasıl bir şeydir bilmiyorum ama gondola bindim yani. Tabii binmez olaydım yine benim hikayelerimin sonu bildiğiniz üzere hüsran olduğu için. Abi gondola bindim. İlk başlarda güzeldi. Ben böyle bağırıyorum, ooo böyle bir şeyler falan yapıyorum işte. Tabii e, fazla en uç kısmı vardır ya, oraya binmedik. Böyle ortalara yakınlardı. Hani böyle annem bile ablam gibi bana bakıyor. Yani tabii ablam da var. Böyle kuzenlerim falan da var, o şekilde diyeyim ben size. İlk başlarda böyle bağırıyorum, sevinçliyim. Lan ne güzel gidiyoruz falan filan, bu şekilde işte bir şeyler yapıyorum. Abi ondan sonra hızlanmaya başladı. Şu şekilde sağımızda var mı kimse yok. Abi hızlanmaya başladı. Benim böyle ağzım böyle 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 bir şeyler etmeye başladı. Lan korkmaya başladım, korkmaya yani, deme öyle ağzını ne yaptın diye de korkmaya başladım yani ya. Ondan sonra böyle daha da çok hızlanmaya başladı.
Alttan gondolcu bağırıyor. Ben de onu duyuyorum. Ne kadar gözlerim kapalı olsa da gondolcu diyor ki takla attırayım mı diyor. Ulan bir takla attırayım dedi. Ben var ya yemin ediyorum az kalsın altıma yapıyordum. Böyle bir şey olamaz ya. Tabi takla attırma şeyi falan yokmuş. Hani öyle böyle milleti gaza getirmek adına takla attırayım mı diyormuş. Ben bu arada halimi ben size şu şekilde açıklayayım. Gözlerim kapalı. Ellerim yine o korkudan tutuyor demirlikleri. Ve ablamın böyle kucağındayım böyle. Gözümün böyle arasından da ufak ufak görüyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Abi ben bildiğin bayıldım ya valla. Ben bildiğin bayıldım. En son hatırladığım işte o takla attırayım mı falan dediğiydi. Ben bildiğim bayıldım yani. Gerçekten bayıldım. Ondan sonra hissettiklerim ne? Ben size şimdi onu söylemek istiyorum. Abi gondolu durdurmuşlar. Gondolu durdurmuşlar. Kendimi ondan sonra hissettiğim yer, beni de indirmişler. Ben böyle kenarda bir yerlerde sorutuyorum. Ama oraya ben nasıl geldim? Neden geldim? Beni kim getirdi? Muhtemelen ablam getirmiştir. Abi gözümü bir açtım. Yerdeyim böyle ama ayaklarım yere basmıyor. Ama basıyor ama basmıyor. O nasıl oluyor diyeceksiniz. Hani o kadar havada gel gitmişler oldu. Yani ayaklarım böyle yere böyle tuhaf basmaya başladı artık. Hani öyle baş dönmesinden olabilir bu arada. Abi yanımıza her gelen geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Böyle sanki bir şey olmuş da bize böyle geçmiş olsun diyorlarmış gibi. Bayağı komik ve ilginç bir hikayeydi. Hani Luna Park'ta gondola daha biner misin de binmem. Gerçekten binmem. Hani ben öyle eğlencenin içine <laughs> neyse neyse neyse. Tabii zevkler, renkler hiçbir şey tartışılmaz yani. Herkesin kişisel düşüncesi ve kişisel görüşü ama ben çekemiyorum o şeyi. Yani kalbim dayanamaz ölürüm diyormuşum. Ne bileyim ya, bu da böyle tuhaf bir anıydı. Umarım yine beğenmişsinizdir. Biz de yolculuğumuzu devam ediyoruz. Güzel böyle bir manzara eşliğinde, karlı manzara eşliğinde. Güneş de gözümüze vuruyor. Gerçekten çok hoş ve iyi olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde devam edelim hemen. Evet işte bu bölümde böyleydi. Anlatacak hikayelerimiz böyleydi. Yani Luna Park'ta bir kere gondola bindim. Başımıza gelmeyen kalmadı. Bayıldık ya, böyle bir şey olamaz. He bir de şöyle bir durum var. O gondoldan indim, hani böyle ayakta bekliyorum demiştim ya. Ondan sonra ben sakinleşeyim diye sağ olsun beni böyle çocuk trenleri var ya, ona bindirmişlerdi. Annem gibi söylüyor. Seni çocuk trenine bindirdik diyor. O trende diyor aynı böyle saf gibiydin diyor. Tren böyle gidiyormuş. Tabii ben çevreye bakmıyorum. Trene bakıyorum. Bu tren nasıl gidiyor? Böyle bakıyorum. Bir yere böyle odaklanınca beş dakika oraya bakıyormuşum. Böyle tuhaf tuhaf şeyler oluyormuş. <laughs> Vallahi ilginç ya. Vallahi ilginç. Ne yapalım, bu bölümde bitirelim mi?
Umarım bu hikayeleri güzel bir şekilde size aktarabilmişimdir. Yine beğenmişsinizdir. Böyle böyle anılarımız, hikayelerimiz oldu abi. Biz Edirne'ye doğru gideceğiz. Edirne'den sonra işte tekrardan dönüşümüzü yapacağız. O sanayi sitesine uğrayacağız abi. Sonra aracı Nazım abiye vereceğiz. Nazım abi yola çıkacak Samsun'a doğru. Durumlarımız şu anda bu şekilde. Şuraya birazcık yavaş girelim abi. Ama bu arada var ya, fizikleri gerçekten çok iyi ya. Vallahi gerçekten çok iyi. Şu şekilde ileride petrol var. Petrolde duralım. Yol giderken durmayalım. Petrolde duralım. Kapanışımızı yapalım abi. Ha, burası dinlenme tesisi gibi bir yer. Ha. Anladım. Videoyu kapatmak adına burada duruyorum. Burada dinlenemem çünkü işim acele. Edirne'ye gidip geri gelmem lazım. Bu şekilde duralım. Evet arkadaşlar, bir gerçekçi bölümünün daha sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bence güzel bir bölüm oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bize destek olmuş olabilirsiniz. Yorum kısmında ise görüşleriniz ve düşüncelerinizi kesinlikle belirtin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.